Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde dolandırıcılara yönelik 4 ilde operasyon yapıldı. Jandarma siber suçlarla mücadele şube ekiplerinin operasyonunda 10 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramadaysa çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Biz de operasyona dair detayları öğreneceğiz şimdi. Muhabirimiz Ahmet Hamdi Çiçek bizleri bekliyor. Kameralarımız Şanlıurfa'da. Söz sende Ahmet.
Anda Özmen, Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri dolandırıcıların sahte reklam siteleri kurarak insanları para kazanma vaadiyle kandırdıklarını belirlemesi üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatlarıyla Şanlıurfa merkezli Konya, İstanbul ve Adana'da eş zamanlı operasyonlar gerçekleştirdi. Nitelikli dolandırıcılık suçunu bilişim sistemlerini kullanarak işleme ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak maksatlı düzenlenen operasyonda 4 ildeki 9 adrese siber ekipleri eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlar kapsamında adreslerde bulunan 10 şüpheli gözaltına alındı. Evlerde yapılan aramalarda ise jandarma ekipleri cep telefonu, sim kart, bilgisayar, CD, hafıza kartı gibi çok sayıda dijital materyal ele geçirdi ve operasyon kapsamında şüphelilerin 13,5 milyon Türk lirası işlem hacmiyle insanları dolandırdığı belirlendi. Şüpheliler işlemleri için Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na getirildi ve burada sorguları devam ediyor. Tekrarlamak gerekirse bilişim sistemlerini kullanarak suç örgütü kuran şebekeye yönelik Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri 4 ilde eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Şüpheliler sahte reklam siteleri kurarak, özellikle film siteleri kurarak mağdurlara yorum yap, bilet al, daha çok para kazanacaksın şeklinde vaatlerde bulunuyordu ve bunun üzerine bu operasyon gerçekleştirildi. Siber ekipleri 4 ildeki 9 adrese düzenlediği operasyonda 10 şüpheli gözaltına alındı ve şüpheliler işlemleri için Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na getirildi ve buradaki işlemlerin ardından mahkemeye sevk edilecek. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı suç ve suç örgütleriyle mücadele operasyonlarının kararlılıkla devam edeceği vurgusunu yaptı. Bizler de sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım. Anda Özmen.